I pink.
I'm chillin', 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 I'm chillin', chillin'.
I pink. I pink. I pink. I pink.
Herkese merhaba AyyPink ailesi, bu videodaki konumuz Jennie ve G-DRAGON hakkında olacak ama bu videonun konusuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoma like atarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videomuzun konusuna geçelim. Yılbaşında beklediğimiz Dispatch haberi şimdi geldi. Dispatch bir yıldır Jennie'yi takip ediyorlarmış. Tamam, takip edersin ama bir yıl bence fazla, özel hayata girmişler. Jennie'yi Dragon'un evinden çıkarken görmüşler. Y G şu açıklamayı yaptı: sanatçıların kişisel hayatı, bu yüzden doğrulamak zor açıklamasını yaptı ve bu onaylamış gibi olduğu için fanlar inanmış gibi duruyor. G-DRAGON ve Jennie'nin arasında yedi yaş fark var. Onlar arkadaş kardeş gibiler, yani fanlar da böyle düşünüyor. Şahsen ben de böyle düşünüyorum ve çocukken Jennie Dragon'un şarkısında yer almıştı. Sevgili olsalar da Jennie bize söylerdi kendi kanalında olsa da onların özel hayatı, biz karışamayız, mutlu olsunlar. Her ne kadar herkes sevgili olduklarına inansa da ben inanmıyorum. Jennie açıklarsa inanırım ama siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce sevgililer mi?
Blackpink in your area.